Senin neyin var?
Daha ne olsun, canım sıkıldı.
Ya dün akşam da hiç öyle eğlenmedin. Bebek mi zorluyor?
Yo.
Nihat'la bir problem var galiba.
Yok canım, nereden çıkardınız?
Dün gece çok uzak duruyordunuz birbirinizden. Bir benim değil ki herkesin dikkatini çekti. Gülay bile sordu ne olmuş bunlara diye.
Size öyle gelmiş. Ama babasının bu yaptığı doğruysa ve Nihat buna da sessiz kalırsa artık bir şeyler olacak galiba.
Ha şöyle. Sen de biraz canlan, göster dişini. Nihat görsün papucun ne kadar pahalı olduğunu da. Babasını dizginlesin biraz.
Hoş geldiniz Nihat Bey.
Hilmi Bey yerinde mi?
Ankara'da Hilmi Bey.
Öyle mi? Bilmiyordum. Ne zaman dönecek?
Birkaç gün sonra dedi. Kesin bir şey söylemedi bana da.
Anladım.
Şu boğaz gibisi bir yerde yok. Almanya nasıl biliyor musun? Ya binalar, yollar falan öyle düzenli ama havası kasvetli.
Sana öyle gelmiş olmasın sakın.
Ya aslında ilk gittiğimde bayıldım. Çok değişik geldi. Ama sonra yavaş yavaş basmaya başladı. Ya gündüz oyalanıyor insan bir şekilde de. Gece olunca bir hüzün çöküyor. Gurbet ne de olsa.
Ağladın mı annem annem diye? Doğru söyle.
Yok artık. Ama çok özledim. Annemi, babamı, tüm sevdiklerimi.
Sen beni özlemedin mi hiç?
Ne özleyeceğim ya? Mutfakta ayak altında dolaşan yok. Her lafa karışan yok. Tam rahata alışmıştım, kalkıp geldin.
O zaman ben yine gideyim. Vizem var nasıl olsa. Ama annem bırakmaz artık. Başına kaldım yine.
Burada ineyim. İyi günler.
Aa, Bihter Hanım.
Nerede?
Geçtim. E niye orada indi ki taksiden?
Bilmem.
Bir yere mi gidecek acaba? Yo, eve yürüyor. Allah Allah. E niye eve kadar gelmedi ki şimdi?
Sana ne? Canı öyle istedi belki. Keyfinin kahyası mısın?
Eh, sayılırım aslında. Ama ben değil, babam kahya.
Hoş geldiniz.
Kim var?
Peyker Hanım'la kantoron çiçeği.
Allah Allah.
Sevil Hanım mı?
Hemen bildi ama bak.
O arabasını mı değiştirmiş?
Yo.
Uzun zaman yurt dışında kaldı ya arkadaş, unutmuş. Sen bırak Süleyman amca, hallederiz biz.
Heh, kare tamamlandı.
Gelirken gördük. Nedense taksiden ta geride indi. Yürüdü buraya kadar.
Aa, eserikli.
Hoş geldiniz. Misafir var. Peyker Hanım da geldi.
Annemin odasındalar mı?
Salondalarmış.
Ah, hoş geldiniz, buyurun. Bir arzunuz mu var?
Dinlenmek istiyorum ben. Yukarı çıkacağım doğrudan.
Tabii tabii. Çıkın.
Rahatsız edilmek istemiyorum. Geldiğimi kimseye söylemeyin.
Tamam, söylemeyiz.
Katya.
Yok, ben de söylemem.
En üst kattayım ben.
Tamam efendim. Bir şey içmek ister misiniz?
Hayır.
Ne oldu yine?
İyice tuhaflaştı.
Bihter? Şşş. Ne oluyor?
Görünmeden çıktım, sus.
Ne oldu ki?
Çok yorgunum, kimseyle konuşacak halim yok. Odama gidemedim salondan görürler diye. Behlül yok nasıl olsa, onun odasında uzanacağım biraz.
Benim odama gel.
Burası boş işte.
Sen bilirsin.
Ne haber?
Olacak iş değil ya. Ya vallahi ben de inanırım.
Selam.
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş?
Aa, bu Behlül mü gerçekten?
Okuma seferberliği mi başladı ha? Behlül gelmiş okula.
<laughs> Ne haber?
<laughs>
Yüzünü bile unuttuk kaçak.
Tatil bitti mi sonunda?
Bitti diyelim. <laughs>
Oh be, bana tekrar okumak için heves geldi birden.
Cadı.
Hadi beyler hadi. Derse girecek misin?
Önce bir öğrenci işlerine uğramam lazım. Devamsızlık durumunu bir konuşayım.
Kızlar senin yerine imza attılar ama sen bir konuş istersen.
Kaçma hemen, kal biraz okulda.
Tamam, buradayım.
İyi misin?
Evet.
Yüzün pek öyle demiyor ama. Neyse, geldiğin iyi oldu. Ben de bugün seni arayacaktım.
Ne oldu?
Ben sana soruyorum, neler oluyor? Nedir bu Elif durumu?
Aman, aman lütfen. Lütfen o konuya hiç girmeyelim.
Orkun'unki bunun en yakın arkadaşıyla arkadaşmış. Kız neler anlatmış neler.
Neler anlatmış?
İstersen onunla konuş. Ben dedikodu yapmış olmayayım. Ama şu kadarını söyleyeyim. Kız zayıf bir kız. İntihara kalkışmasından belli zaten.
Biliyorum, yeni bir şey söyle.
Bence başına yeni dertler açabilir. İstersen şu arkadaşıyla bir konuş. Zeynep miydi neydi adı?
Zeynep.
Bir ağzını yokla bakalım. Anladığım kadarıyla Elif'le arası limoni. Sana olayın perde arkasını da anlatır.
Çok esrarengiz konuşuyorsun.
Aman dalga geçme işte. Konuş. Benden söylemesi.
Tamam, sağ ol tatlım. Hadi hoca girdi.
Daha buradasın değil mi?
Kantine gelince görüşürüz.